Herkese merhaba. Bugün sizlerle ahtapot etkinliği yapacağız. Bunlar için malzemelerimiz, ben Eva'dan kestim. Siz kartondan kesebilirsiniz. Böyle kavisli bir Eva. Aynı boyutlarda 8 tane ahtapot kolu için ip. Ben yine Eva'lardan kestim ama siz hazır da alabilirsiniz. Başka malzemelerden de yaratabilirsiniz. Gözler. Piritimiz yapıştırmak için. Boyalarımız makarnaları boyamak için. Ben daha önceden boyamıştım. Makarnalarım ve boyanmış makarnalar. Şimdi hazırsanız etkinliğimize başlayalım. Şimdi öncelikle delmiştim ben bu kısımlarını Eva'nın. Siz de bir büyüğünüzden yardım alarak Eva'yı delebilirsiniz. Evet. Bu ahtapotun bir bacağı ve buna renkli, rengarenk boyadığım makarnaları geçiriyorum. Evet. Sizler de dilediğiniz gibi, istediğiniz renkte, belki de tek renk yapmak istersiniz. Nasıl istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Ben 5 tane koyacağım. Büyük makarnalar seçtim çünkü. Ama dediğim gibi siz dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bunu da buraya bağlayacağım ki düşmesin, açılmasın diye. Bunu da bir büyüğünüzden yardım alarak yapabilirsiniz. İşte hepsi bu kadar. Evet, renkli makarnalarımızı ahtapotun ayaklarına geçirdik. Şimdi sıra gözleri takmakta. En son işlemde gözlerimizi takalım ve bakalım ahtapotumuz nasıl olmuş. Biraz pirit sürüyorum yapıştırmak istediğim yere. Gözlerini yapıştırıyorum. Ve ahtapotumuz tamam.